Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene parktayız. Bu sefer de ırmağı sallıyoruz arkadaşlar. Eğleniyor musun? Hı? Irmak. Irmak. Hı?
Bak sana ne diyor?
Diyor ki arkadaşlar, önünde durduğum için sana geliyor diyor. Çarp. Sarılmayacak.
Abi yapma.
Irmak, buraya geldiğinde ayağını uzat, geriye doğru şey yap, hızlanırsın. Bak biraz daha hiç durmuyorsun.
Ya abi ya.
Ne oldu ya? Tamam tamam. İnecek mi?
Aa.
Birazcık da kaydırakta kayar mısın?
Evet.
Arkadaşlar hemen kaydırakta kayar mısın dedim. Kayıyor. Hadi. Buraya tırmansana de. Buraya. Arkadaşlar buna bile tırmandı ama buna tırmanamıyor. Çok kaygan arkadaşlar ya. Kaygan. Ben tırmanıyorum da Irmak. Sen buna tırman hadi.
Sen orada tırman.
Tamam. Arkadaşlar bu benim için bir şey değil. Şimdi Irmak çıkacak. Hadi. Gel. Gel. Ben geliyorum. Hemen in, hemen in, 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 in. İn hadi. Bak geliyorum. Geleyim mi? Geldim. Seninle bir oyun oynayalım mı?
Ne oyunu?
Yerden yüksek.
Ha.
İn aşağı ama.
Yavaş.
Bak oyun nasıl biliyor musun? Bak sen bu yukarıya çıkamazsın. Ben aşağı inersem beni yakalayacaksın. Buralara çıkamıyorsun. Buraya gelebiliyorsun ama buraya gelirsem gelemiyorsun, tamam mı? Hadi. Ben ebeyim. Yakalayayım mı? Yukarı tırmanman gerekiyor. Şimdi başlayalım. İncen ama arada bir. Ya Irmak. Arkadaşlar başka bir oyun oynayalım. Ebelemece oynayalım.
Evet.
Ebe değilim.
Ebe. Sen ebe.
Tamam. Hayır sensin, ben de.
Tamam.
Yakala beni.
Kısa yolu tercih edecek sandım da. Oradan geliyor. Bak arkadaşlar, buradan tırmanamadığı için oradan tırmanıyor.
Ama ben bunu
Hadi çık. Arkadaşlar, böyle yakalayamayacağı için ebeleneceğim bilerek. Allah, yakalayacak beni. Buradan kaymadı. Akıl var, mantık var. Yakalayın beni.
Evet.
Arkadaşlar, bilerek yakalandım. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Like atıp abone olun. Sağlıkla kalın.